Selam. Bu kısa farkındalık meditasyonu pratiğine hoş geldin. Rahat ettiğin bir oturma pozisyonuna geç. Dilersen sırt üstü de uzanabilirsin. Gözlerin kapansın ve odağını nefesine çevir. Nasıl nefes alıp verdiğini yargılamadan veya değiştirmeden sadece odaklan. Aldığın nefes nereye kadar ilerliyor? Göğsünde mi? Karnında mı? Fark et. Ve odağını şimdi vücudunun yerle temas eden noktalarına çevir. Aldığın her nefeste bedeninin biraz daha ağırlaştığını ve yerle bir olduğunu fark et. Her nefeste bedenin biraz daha gevşesin ve bütün ağırlığın yerde kalsın. Duyduğun seslere odaklan. Belki duyduğun araçların sesi, belki etrafındaki kuşların cıvıltısı veya sessizlik. Arkadaki müzik, benim sesim. Odağın ağzındaki tada kaysın. Herhangi bir tat var mı? Ne olduğunu çözmeye çalışmadan sadece fark et. Odağın açlığına, midene doğru kaysın. Herhangi bir açlık hissediyor musun? Veya tatmin ve doyum içinde misin? Fark et. Derin bir nefes daha al. Rahatça ver. Bütün bedenini baştan sona şöyle bir tara. Her nokta aynı mı hissediyor? Veya farklı bölgelerde farklı hisler mevcut mu?
Ellerin, ayakların vücuduna oranla daha soğuk mu mesela? Veya göğsünde bir sıcaklık hissediyor musun? Fark et. Eleştirmeden sadece gözlemle. Ve odağın yüzüne doğru kaysın. Yüzünü gözlemle. Yüz kaslarını gevşet. Çenen kasılıysa gevşesin. Dil damaktaysa serbest kalsın. Gözlerin rahatlasın. Odağın tekrar nefesine dönsün. Ve bir derin nefes daha al. Verdiğin nefeste gözlerini açabilirsin. Kendine bu kısa pratiği adadığın ve ayırdığın zaman için teşekkür et. Ben de benimle bu pratiği yaptığın için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.